Aferin yumurta bu. Yumurta yumurta. Babası kurban olsun bu yumurtaya. Allah Allah bu lıkır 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 lıkır. Lıkır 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 lıkır. Yumurta yumurta. Babasının yumurtası. Ha? Allah Allah. <laughs> Oğlum.
Erdal, tamam anladık. Sorumluluk sahibi insansın ama yeter artık Erdal. Yapıştın yumurtaya, elinden düşürdüğün yok ya.
Ya böyle şeyler söyleyip de incitme yavrumuzu önünde ya. Aa.
Aa, Allah'ım hala yavrum diyor ya. Hala yavrum diyor ya. Bak Erdal, e, senin yavrun o değil. Senin yavrun burada. Bak nasıl tekme atıyor. Hissedebiliyor musun Erdal?
Evet. Ama sen böyle yaparak onun yeri ayrı, bunun yeri ayrı Nurten. Çocuklar arasında ikilik yaratıyorsun. Olmaz ki böyle. Böyle kıyas yapıp da çocukların psikolojisini bozma lütfen.
Bak Erdal, o elindekini kıracağım. Olacağı o olacak. Kendine gel. Yapıştın yumurtaya, bizi ihmal ediyorsun Erdal.
Canım benim. Bir tanem. Güzeller güzelim. Güzel. Anne kızdı. Sessiz olalım. Sessiz. Temiz olan olacak. Temiz olan olacak. Aferin benim oğluma. Aferin benim. Gözünü kapat. Gözüne kaçmasın. Gözüne kaçmasın. Gözüne kaçmasın. Allah Allah Allah. Temiz olan olacak. Annesi annesi şuna bir bak ya. Bak nasıl hoşuna gidiyor bak bak. Bak bıraksam bak bak yüzecek bak. Bıraksam yüzüyor Allah aşkına bir bak anne. Annesi lütfen şu kapıyı kapat, içeri gir. Ya da dışarı çık. Ceryan yapıyor, üşüteceksin çocuğu. Aa! Annesi kapıyı kapat. Ay Allah'ım nasıl anne bu, ben anlamadım ki. Gel gel gel. Çıkalım biz, ceryan yaptı. Ceryan yaptı. Ceryan yaptı. Üşüyecek ya. Gel bakalım gel. Para sayar yavrum, para sayar. Para bulamazsa ne sayar? Hesap numarasını sayar. Hesap numarasını sayar. Ne oldu oğlum? İstop mu etti kamyon? İskender amcayı çağıralım mı? Vurdursun mu kamyonunu? <laughs> Hadi tut. Tut. Tut oğlum tut. Tut tut tut. Aferin. Hadi bak. Aferin. Başka türlü yemiyor. Allah Allah.
Yeter artık, tercihini yap. Ya yumurta ya biz.
Ne oldu? Ne var? Bakma sen de öyle. Bakma öyle.